Bu bayram senin için çok güzel geçmiş olmalı evlat.
Evet nine, çünkü bütün paralardan topladım.
Peki topladığın paraları saydın mı bakalım?
Elbette nine, ben artık para saymayı biliyorum. Şimdi sana sırasıyla paralarımızı sayacağım.
<laughs> Hadi say bakalım.
5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve en sevdiğim 200 lira.
<laughs> Neden en çok bu ikisini seviyorsun bakalım?
Çünkü 200 lira en büyük kağıt para. O yüzden bunlarla çok daha fazla şeker ve oyuncak alabiliyorum.
Haklısın. Doğru. 200 lira en büyük para. Peki ya hiç madeni paran yok mu?
Olmaz mı? Bir sürü.
Hadi onları da say bakalım.
Birkaç tane 1 liram var. Birkaç tane de 50 kuruşum.
Başka?
En küçükleri de 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruş.
Oo, bu bayramda sen bayağı para toplamışsın.
Tabii ya. Hatta sayarken paraları karşılaştırmayı da iyice öğrendim.
Öyle mi? Bir tane deneyelim bakalım. Mesela 50 lira için başka hangi paraları kullanabiliriz?
Bir düşüneyim. 2 tane 20 lira ve bir tane 10 lira 50 lira eder. Ya da 5 tane 10 lira da olabilir. 10, 20, 30, 40, 50. İşte bu kadar.
<laughs> Gerçekten bravo. Peki bozuk paralarını da karşılaştıralım bakalım. Mesela 1 liramız olması için kaç tane 25 kuruş toplamamız gerekir?
Tam 4 tane. 25, bir tane daha eklersem 50 kuruş olur. Bir tane daha eklersem 75 kuruş, bir tane daha eklersem de 1 lira olur.
<laughs> Aferin sana. Peki ne yapacaksın bakalım bu kadar parayla?
Önce okul ihtiyaçlarımı tamamlayacağım, sonra da kendime birkaç tane oyuncak ve şeker alacağım nineciğim.